Ya kapıyı çalmadan girmesene içeri be.
İzin mi alacağız be? Bunlar ne?
Elbiselerim.
Nerede giyeceğini sanıyorsun sen bunları?
Ver şunları, Cansular verdi bana.
Gördük can sularını. Analığı domuz gibiymişsin gibi elini sürmüyor sana.
Defol çık dışarı çık.
Ha. Anladım. Üniversiteye giyeceksin bunları değil mi? Aklın sıra onlar gibi olacaksın.
Ya benim derdim senin okuyacak olman desene. Sen daha ilkokulu zar zor bitirdin. Ben üniversiteye gideceğim diye mi kötü oldum?
O kız baba parasıyla girecek bir okula. Sen ne yapacaksın?
Ya bıraksana benim onlar ya.
Şunları. Senin mi? Ulan karşısında salındığın ayna bile senin değil. Çekil. Bana bak, çekil önümden, fena olacak.
Ya bırak dedim.
Ne oluyor be? Dışarıdan sesimiz duyuluyor. Aa Mehmet.
Şu kızına bak anne. El alemin iki parça eskisi için elimde kalacak birazdan.
Ne olmuş Mehmet, ne olmuş oğlum? Cansu vermiştir. Hem yazık günah oğlum, bak yepyeni çürüsün mü bir kenar?
Tabii ya, çürümesin. Bizim Feri'nin üzerinde çürüsün. Şu çöpten çıkardığı sarı bebeğe benzemek için ruhunu satar bu.
Mehmet! Yok annem, bakma sen ona. Erkek soyu işte. Ne senin hevesinden anlar, ne kendi hevesini sindirir içine. Ne güzel değil mi? Yumuşacık. Böylesini ne nenen gördü, ne anan.
Çocukken kolaydı yukarıdakilerin elbiselerini almak. Artık büyüdüm. Kolay değil işte.
Alan değil, veren olacağımız günler de gelecek. Haydi anne, sil gözünü. Haydi. Haydi kızım. Baban gelir şimdi. Haydi kızım. Şunları da sok bir tarafa, görünmesinler. Mehmet, bir bekle de konuşalım.
Ne diyeceksin anne, ne diyeceksin? Bu evde Feriha'dan başka el alemin artına yüz süren var mı?
Oğlum ben çok mu istiyorum başkalarının elbisesini giysin? Kardeşin çok mu istiyor? He? Sen o tamirhaneden biz de bu çukurdan başka bir yer görüyor muyuz? Ama Feriha öyle mi ya? Bu yüzden mecburuz.
Bu hevesler var ya, bu hevesler. Nereye götürecek Feriha'yı? Bizi nereye götürecek anne? Hiç mi korkmuyorsun?
Mehmet, hevesten korkma oğlum. Ne kendi hevesinden ne de kardeşininkinden. Sen kursakta kalan hevesten kork.